Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, binlerce kere hamdü senalar olsun Rabbimize. Ramazan-ı Şerif'i rızası istikametinde değerlendirme imkanlarını bizlere bahşetti. Gayret ettik. İbadetlerimizle, dualarımızla şu mübarek ayı değerlendirmeye, Rabbimizin rızasını aramaya gayret ettik. Rabbim inşallah gayretlerimizi yüce katında kabule karin eylesin. İhsan ve ikramlarını üzerimizden eksik etmesin. Ayet-i kerimenin ifadesiyle takvaya ulaşmamıza vesile olacak orucumuz, huzuruna miraca çıkmamız anlamına gelen namazımız, sadakatimizin göstergesi sadaka ve zekatlarımızla şu mübarek ayda adeta bir kendimizi eğitime tabi tuttuk. Ramazan yaygın ifadesiyle irade eğitimidir. Eğitimimizi inşallah sonuç alacak şekilde değerlendirmiş oluruz ümidi ve duasındayız. Değerli kardeşlerim, Ramazan bayramını Arapça ifadeyle İdül Fıtır diye tanımlanır. Fıtrat, Fıtrat bayramı. Ramazan-ı Şerif'te fıtratımıza geri dönüp bakmaya, adeta yaratılış değerlerimizi yeni baştan kazanmaya gayret ettik. Hani dünyanın üzerimizdeki yükünü hafifletmeye biraz daha gayret ettik. Rabbimizin rızası nerelerde, onu aramaya çalıştık. Bugün artık bayram ve bayram sevincini yaşamak da yine bizim sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadeleriyle, tavsiyeleriyle bayramı adeta hem kendi iç dünyamızda, hem evimizde, hem de dalga dalga mahallemizde, şehrimizde, ülkemizde, İslam aleminde bütün insanlığa bayram sevincini ulaştırma azmi ve gayretindeyiz. Elbette ömrümüzün Ramazan bereketinden istifade ederek devamı arzumuzdur. Ömrümüzü Ramazan gibi değerlendirirsek ahirimiz de bayram olacak inşallah. Öyleyse ömrümüzün her anı bizim için kıymetlidir. E bugün bayram. Sevincimizi paylaşacağız.
Bu sevincimizin kaynağında elbette Rabbimizin huzuruna çıkıp onun huzuruna ulaşabilme, ona kul olduğumuzun idrakinde olabilme, o sevincimizin kaynağında. Devamında da onun emirlerine yerine getirebilmiş olmanın sevinci. Elhamdülillah. Rabbimizin emirlerine itaat etme, yerine getirebilme, ifa edebilme gayretinde bulunduk. Elbette bunun sevinci. Tabi ömrümüz bir Ramazan gibi olmalı. Namazımız, orucumuz, zekatımız, sadakamız bize tesir etmeli. Şahsımıza tesir etmeli. Evimize yön vermeli. Omuz omuza namaza durduğumuz kardeşlerimizle birliğimiz, dirliğimiz, dayanışmamıza vesile olmalı. İslam kardeşliğinin göstergesi olarak sadakatimizin, sadakalarımızın, zekatımızın, dayanışmamızın ki bu sene Ramazan-ı Şerif'te hep beraber kardeşlik ve dayanışmayı daha da önceledik. Ülkemiz asrın adeta yaşamadığı bir felaketi yaşadı. Asırlık felaket yaşadık. Ve topyekün millet olarak ve hatta ülkemiz dışından kardeşlerimiz bile el uzattılar, yardımlarını gönderdiler. Köyümüzden kasabamıza adeta akın akın oraya maddi ve manevi sevgimizi, desteğimizi ulaştırmaya gayret ettik. Kardeşliğimizin bir ifadesi. Bu bizim medeniyetimizin bir parçası. Medeniyet değerlerimizi elbette göz ardı etmemeliyiz. Geleceğimize de taşımalıyız. Burada tabii bayramlar tatil günleri değildir. Çocuğumuzla, küçüğümüzle, büyüğümüzle bayramı en güzel şekilde medeniyet değerlerimize uygun şekilde değerlendirmek, yaşamak, o sevinci iliklerimiz kadar adeta hissetmekle mükellefiz. Çocuklarımız bayramın farkında olmalı. Bayramı, bayram sevincini yaşamalı. Bu da bize bağlı. Eğer biz büyükler bu anlamda gerekli ön hazırlığı yaparsak inşallah evlatlarımız da bunu hissedecekler ve gelecek nesillere aktarımı sağlanacaktır. Aile büyüklerimiz, anne babalarımız hayatta ise muhakkak eli öpülmeli. Onların gönlü hoş edilmeli, hatırı alınmalı. Dedelerimiz, büyüklerimiz kim varsa muhakkak gönülleri alınmalı, duaları alınmalı. Büyüklerin duası, küçüklerin sevinci bayramın belki de en önemli iki köşe taşıdır.
Tabi bayram yapamayan kardeşimiz, komşumuz, yetimimiz kim varsa onları şu güzel günde yalnız bırakmamalıyız. Onların adeta buruk bayramlarını kendimiz e, onların yanında o, e, empati yaparak onlarla beraber olma gayretiyle, hani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bayramda diğer çocuklar oynarken bir köşede ağlayan çocuğu görüp onun hatırını sorup hane-i saadete götürerek Hazreti Ayşe validemize onu teslim edip onu güzel elbiselerle efendim saçını tarayarak e, yüzünü e, tertemiz, kıyafetleri tertemiz bayram sevincine ortak ederek tekrar arkadaşların arasına bıraktığı gibi adeta bizler de çevremizi gözden geçirmeliyiz. Yine bayramlarda toplum olarak birbirimizle aramızda kırgınlıklar varsa, aramızda olumsuzluklar varsa, yüreklerimizde yük varsa onları da atmalıyız. Yüreklerimizin yüküdür dargınlıklar, küskünlükler. Bundan kendimizi e, korumaya gayret etmeliyiz. Sıla-i Rahim. Sıla-i Rahim'de elbette birinci derecede akrabamız, ikinci derece ama bütün kardeşlerimize karşı dalga dalga bu sevincimizi, bayram sevincimizi yaşamalı ve yaşatmalıyız. Sonuç olarak bugün deprem bölgesindeki kardeşlerimizin acılarını paylaştığımız gibi İslam aleminin her bir köşesinde kardeşlerimizin maalesef kan ve gözyaşı içerisinde bugüne çıktıklarına da şahidiz. Öyleyse hem kendi iç dünyamızda şu mübarek günde dualarımız, Ramazan ayında edindiğimiz bu irade eğitimiyle edindiğimiz güzelliklerimizin bir ömür devamı Rabbimizden niyazımız. Ayrıca yakın çevremizde olduğu gibi ülkemizde, yurdumuzda ve alem-i İslam'da bütün kardeşlerimizin dünya ve ahiret sıkıntılarının giderilmesi için hem fiili dua, gayret, hizmet hem de şu mübarek günde inşallah dualarımızla bütün kardeşlerimizin yanında olmaya gayret edeceğiz. Değerli kardeşlerim, bu vesileyle Ramazan-ı Şerif bayramınızı tekrar canı gönülden tebrik ediyorum. Şahsınızda, ailenizle beraber Rabbimden Ramazan-ı Şerif'i en güzel şekilde değerlendirmiş olmak, rahmet, mağfiret ikliminden geçip arınma, cehennemden de azat olunma müjdesiyle huzuruna kavuşmamızı Rabbimizden niyaz ediyor. Her birinize selam ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.